Uçabilir de. Ha, kanatlarını hareket ettirmeye başladı alttan.
Uçacak herhalde abi.
Yemek geldi hadi. Hadi.
Geyik mi?
Gel gel. Hadi.
O zaman sen getirsen fark eder abi.
Şey fulya düşüyor abi, dikkat et ona. Camdan dolayı. Elini alsan en azından.
Aa, buralarında da altın parlaklıkta bir şeyleri var ya. Bak yeni gördüm ben bunu da.
Bak önündeki çatallarda çok şey duruyor.
Şurada altın parlaklıkta bir şey var. Onu görmediydim son anda. Bunu yeni görüyorum ben. Isırabilir de yalnız. Bak şurasından ısırıyor.
O da Allah'tan. Yere koymam sanki daha iyi oldu. <laughs> Poz veriyor.
Burada bir şey.
Foto kapağına yakalandı.
Direkt işte eşimle birlikte biz oturuyorduk burada. Otururken sadece bir pencereye kondu. Daha doğrusu ben eşek arası falan deyin, eşim de korktuk daha doğrusu. Çoluğu çocuğu sokar deyin. Yere düştü zaten, üstüne basacaktım. O da basmadım. Son anda çengellerine böyle şeylerine baktım. Bu değişik bir böcek diye düşündük. İnternete gittik. İnternetten bir araştırma yaptık. Karşımıza geyik böceği değil çıktı ismi. Ondan sonra zaten kavanoza koydum, muhafazaya aldım.
Peki ne yapmayı planlıyorsunuz hocam?
Yetkilileri aradım ben bugün. Yetkililer daha doğrusu söyledi bana. Siz de onu muhafaza edin dedi. Biz dedi bir saate kadar size döneceğiz dedi. Şu anda bekliyorum ben onu.
Böceği gördüğümde çok şaşırdım. Normalde bildiğimiz hamam böceklerine benziyor ama ilk defa böyle taraklı ve çengellisini gördüm. Hayretler içinde kaldım.